İstanbul Ülkü Ocakları ikinci Bölge Başkanımız Sayın Yücel Kurum'u kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Sayın İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kıymetli milletvekilleri, ilçe başkanlarım, ilçe ocak başkanlarım, kıymetli konuklar, değerli misafirler, İstanbul Ülkü Ocakları ikinci Bölge Teşkilatı olarak her yıl geleneksel olarak düzenlemekte olduğumuz iftar yemeğine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mübarek Ramazan ayının yirmi dördüncü iftarında burada sizlerle bir arada bulunuyoruz. Bu vesileyle bu iftar vaktinde sözlerimi fazla da uzatmadan bir iki konuya kısaca değinmek istiyorum. Bildiğimiz gibi yaz tatilinin başlaması, ardından da mübarek Ramazan ayının girmesiyle beraber ülkü ocakları olarak yoğun bir çalışma dönemini geride bırakırken bir yenisinin de başlangıcında bulunmaktayız. Bu vesileyle geçtiğimiz yoğun ve zorlu dönem boyunca her türlü yokluk ve imkansızlık içerisinde imkansızlıklardan imkan üreterek samimiyetle mücadele eden ocak başkanlarıma, yöneticilerine ve genç kardeşlerime teşekküre ihtiyaç duymadıkları ve beklemedikleri halde tekrar ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Biz inanıyoruz ki küresel emperyalizmin mükellef sofrasında gün geçtikçe semiren, güç, lüks ve ihtişam içerisinde bulunan bugünkü iktidar sahipleri, ülkücülerin bunca yokluk ve imkansızlığa rağmen yine de başaracaklarına olan tam bir inançla verdikleri mücadeleyi asla anlayamamakta, bu durumu hayret, hiddet ve kızgınlıkla karşılamaktadırlar. Bu durum aynen Kurtuluş Savaşı yıllarında Batı dünyasının ordusu dağıtılmış, silahları toplanmış ve neredeyse aç bırakılmış olan bu milletin nasıl olup da öylesi bir direniş gösterdiğini anlayamamaları gibidir. Buradan anlayamayanlara bir şey söylemek gerekiyorsa diyoruz ki ülkücü hareket Müslüman Türk milletinin özüdür ve onun lekesiz imanına sahiptir. Bu imanı taşımayanların bizi anlayabilmeleri asla mümkün değildir. Anlayamayanlara söyleyeceğimiz bir başka söz de şudur. Şiir okuyabilirsiniz, mektup okuyabilirsiniz fakat yağlı ilmik boynundayken celladının yüzüne Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez diye haykıranları, on iki Eylül'ün adaletsiz ve zalim yargıçlarının yüzüne ben hesabı size değil, öncelikle Allah'a ve milletime vereceğim. Burada şehit evlat ve kardeşlerimi üzecek hiçbir şey söyleyemem diyenleri kesinlikle anlayamayacaksınız.
Altında bulunduğumuz ağır yük ve mesuliyetin farkında ve bilincinde olarak tüm samimiyetimle ifade etmek isterim ki ülkemiz küresel emperyalist güçler ve onların yerli işbirlikçileri tarafından dört bir yandan kemirilirken zaman iç çekişmelerin, yerel milliyetçiliklerin, fitnenin ve fesadın zamanı değil, zaman mukaddes davamız üzerinde birlik, beraberlik ve güç birliği zamanıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerinde olduğu gibi ülkemiz Batı dünyasında yeniden bölünme ve parçalanma senaryolarına muhatap olmuş, bu durum her renk ve çeşidiyle emperyalist güçlerin iştahlarını daha da kabartmıştır. Böyle bir durum içerisinde ülkeyi dün olduğu gibi bugün de ne pahasına olursa olsun o güçlere teslim etmeyecek olan ülkücüler de çeşitli yıldırma ve karalama kampanyalarıyla öz yurdunda garip, öz vatanında parya durumuna düşürülmeye çalışılmaktadır. Ülkemiz anayasadaki Türklük ifadesinden dahi rahatsızlık duyan çarpık zihinlerin aşağılık muamelelerine maruz kalmaktadır. Hal böyleyken sırtımızda taşıdığımız mukaddes dava sancağını yere düşürmeden ve hiçbir şekilde lekelemeden en yükseğe dikme mücadelesini vermenin öncelikle dinimize, davamıza, vatanımıza, milletimize ve bütün Türklüğe karşı kutsal bir görev ve vazife olduğunu düşünüyoruz. Ülkücü hareket, ülkücü dünya görüşüne uygun bir hayat tarzı içinde yaşamadıkları gibi onun tersi ve ona yakışmayacak olan her türlü hal ve hareket içinde de bulunan, buna rağmen ülkücülükten geçinen ve ülkücü olduğunu iddia eden insanlardan gördüğü zararı başka hiçbir düşmandan o denli görmemiş ve yaşamamıştır, bundan sonra da yaşamayacaktır. Bu sebeple Türk İslam kültür ve medeniyet değerlerini gerçek manada özümsemiş, Türklüğün gurur, şuur ve vakarına, İslam'ın ahlak, fazilet, iman ve aşkına sahip, menfaat ve zararlarını davanın menfaat ve zararlarında gören, davayı hedef, ideal ve ülkülerine muhakkak ve kati suretle ulaştıracağına inanan azimli, kararlı ve fedakar ülkücü kadrolar yetiştirmekten başka çaremiz yoktur. Bu mübarek Ramazan akşamında belki hepimiz adına ifade etmek istiyorum ki ne kınayanların kınamasına aldıracağız ne de alkışlayanların alkışlarına. Rahmetli başbuğumuzun dediği gibi son nefesimizi verinceye kadar çalışacağız. Ve sonunda mutlaka ulaşacağımız kutlu zaferi de illa biz göreceğiz ve biz yaşayacağız diye bir şey söz konusu değildir. Orası yalnızca Allah'ın bileceği iştir. Bize düşense sonuna kadar mücadele etmektir. Şairin de dediği gibi tohum saç, bitmezse toprak utansın.
Hedefe varmayan mızrak utansın. Ey gidi küheylan koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlarken yaklaşmakta olan Ramazan bayramınızı da şimdiden kutluyorum. Sağ olun.
Bölge başkanımıza anlamlı konuşmaları için teşekkür ediyoruz.